Geçen sene dört ton civarında ceviz sattım. Bu sene de altı yüz kilo cevizi bitiremedim. Neden, neden bitiremedim? Geçen sene e, cevizi kırk altmış lira arasında alırken bu sene yüz lira yüz kırk lira arasında toptan alıyorsun. Aldığın zaman da ne oluyor? Satışların tamamen durmuş oluyor. Müşteri ucuz olursa alıyor. Ucuz olmazsa neden alsın? Zaten parası yetmiyor ki. iki kilo alacağı yerde kişi yarım kilo ceviz alıyor ya. Vatandaş ne yapsın? Her şey pahalanmış. İşin, işin içinden çıkamıyor vatandaş. Ben emekliyim. Geçinebilsem herhalde burada gelip de bu yetmiş beş yaşındaki kişi burada bekler mi? Aldığım on iki on üç bin lira maaş. Gel geçin de geçin onunla. Nasıl geçinirsin? Berbat. Geçen sene beş yüz kilonun altına düşmüyordu. Pazarda, bir pazarda sattığım ceviz. Ama bugünü sorarsan bana iki kilo ceviz sattım daha. Saat kaç? Bir mi iki mi? Yani vatandaş bitmiş. Perişan halde. Ondan sonra millet ne yapsın? Emekli ne yapsın? Ben ne yapayım? Gel benim defterime bak. En az yirmi kişi veresiye yazdırdı. Yani yazık günah, millete yazık ya.
Vallahi geçen sene doksan lira civarındaydı kilosu, fakat bu sene yüz altmış yüz yetmiş lirayı buldu. Bu iyi değil. Hani niye iyi değil? Çünkü alım gücü azaldı. Vatandaş alamıyor. on bin lira maaşla ne alsın? Ceviz mi alsın, eve mi baksın, kira mı versin? Zaten kiralar ateş pahası. Gerçekten ceviz de artık vatandaşın sofrasından, protein kaynağı ceviz de vatandaş, vatandaşın sofrasından eksiliyor. Yani, yani o kadar faydalı bir şey ki insanın beyni çalışıyor, beyne birebir. Ama ne yazık ki vatandaşımızın sofrasından da ceviz de eksiliyor.
Geçen sene bu cevizin kilosu otuz beş kırk liraydı, biliyor musun?
Ee?
Ah, geçen seneden bu zamana yüzde iki yüz fiyat farkı yaptı.
Vereyim bakayım, elli liralık ver de. Senden sonra devamlı buradasın.
Aynen.
Sonra yirmi gene alırız, iyi çıkarsın.
elli liralık değil mi?
Ver de deneyelim pazartesi günü.
Vatandaş ne yapsın ya? Cebinde parası yok ki elli liralık ceviz alıyor. Ne yapsın vatandaş? Cevize gel, cevize!
yüz elli lira, yüz otuz lira. Yerli ceviz abla. Yerli ceviz. Bak, görüyor musun? Çok şahane.
Yemeyeyim, böyle dursun, bir bakan gibi olur.
Tabii, çok şahane.
Dönüşte inşallah.
Tamam abla.